Niye mutlu geliyor bu?
Allah Allah. Kaç defa söyleyeceğiz sana İlker? Ya o iş tamam.
Bu sanki birini öldürmüş gibi mutlu. Öyle sevgi mutluluğu değil.
Birini mi öldürdün dadaş?
Ben öldürmedim Sadıç.
Kim kimi öldürdü?
Fahri Baba
Fahri Baba ne?
Serkan'a sıktı.
Ben demeden. Sebep?
Biz zulmediyorduk Reha'yla. Şahin Ağa yakışmaz dedi. Ve sen de öldürme dememişsin. O da sıktı.
İyi yapmış. Ben de sabaha kadar içimden geçirdim. Vallahi zor tuttum kendimi. Ezmemek için.
Abi, Serkan öldüğüne göre, Rüstem de yurt dışına kaçtığına göre rahatlıyor muyuz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Rüstem abi diyordun. Ne ara Rüstem oldu?
Benim bir tane abim var. O da Hızır abi. O da bilir. Ben ona hiçbir zaman yanlış yapmam. Rüstem'in kararlarının etkisi altında kaldığım doğrudur. Ama Hızır abi hiçbir zaman satmadım.
Senin Rüstem kaçmamış Mert.
Nasıl kaçmamış?
Adam niye kaçsın? Masanın lideri.
Ünal Bey. Gel Rüstem. Gel. Otur. Gördüğün gibi abi diyordum ama şimdi demiyorum Mert. Niye demiyorum? Çünkü abilik yapmadı. Abimin ölümüne göz yumarken yapmadı. Kendi kardeşini öldürürken yapmadı. Beni öldürmeye çalışırken de yapmadı. Haksız mıyım?
Madem burası ticaret masası, o zaman bu masada sadece kazananlar haklıdır. Ben bu masanın lideriyim. Kurucu üye olduğum için. Madem Ünal Bey beni bu masaya getirdi, o zaman benim ölümümü oylayamazsınız.
Kim diyor bunları? Kim sorumlu tutacak bizi?
Doğru söylüyor. Bu masanın kuralları uluslararası kurallardır. Eğer bu kurallara uymazsak uluslararası ticaretten men ediliriz.
Bu senin sorunun Ünal Bey. Ama söylediğin gibi ölümünü bu masada oylamayacağız.
Yılmaz, silah ver.
İlyas, benim silahı Hızır Ali aldı.
Heh.
Yedek var mı?
Olsun fark etmiyor Mert. Ben senin yerine sıkarım. Sen otur.
Beni öldürürseniz hepiniz yok olursunuz. Benim ölümümden sonra neler olacağını biliyorum Hızır. Yanlış yapıyorsunuz.
Hiç kimse ölümünden sonrasını bilemez.
Pardon abi.
Otur İlyas, otur da. Kusura bakma Ünal Bey. Onayını almadan Mert'e masada sıktık.
Lider sensin Hızır. İstediğine sıkarsın, istediğine sıktırırsın.
Artık lider falan değilim. Hatta artık masada da değilim.
Nasıl yani?
Bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsun Hızır?
Ünal Bey, ya bu masanın lideri olursun ya da bu masanın lideri bensem, herkese sıkma ya da sıktırma hakkım varsa sana sıkarım. Karar ver. Ya sen yoksun ya ben.
Nereye gideceksin reis?
Karadeniz'e.
Daha düğün yapacağız dadaş.
Kim bilir belki orada yaparız tipi. Ama benim kararım kesin. Ben her şeyle birlikte bu şehri terk ediyorum. Bu işleri de bırakıyorum. Kardeşim İlyas ailemin ticaretini devam ettirecek. Oğlum Hızır Ali benim koltuğuma oturacak. Yeğenim Alparslan senin liderliğine vekillik yapacak. Benim örgütlere silah satılamaz prensibimi masadaki dostlarım sağlayacak.
Abi. Şimdi bak bu şimdinin konusu değil. Bunu biz bir sonraki toplantıda konuşabiliriz. Bırak Allah aşkına şurada bir sevincimizi yaşayalım. Sonra ne karar verilecekse veririz değil mi?
Ben sevincimi artık ailemle yaşamak istiyorum. Karımla, çocuklarımla, anamla.
Reis, ne zaman gideceksin?
Nasıl istiyorsan öyle olsun Hızır. Ama sana ve ailene zarar verirler. Liderin olarak şunu söylemek isterim. Hiçbir zaman bıraktım deme. Çünkü bırakmaman için ellerinden gelen alçaklığı yapacaklardır.
Bu masadaki dostlarım da bunun için varlar. O yüzden onlar benim dostum.